Dostlar merhaba. Bugün sizlere daomaker platformunu tanıtacağım. Bildiğiniz gibi ön satışlara ben daha çok daomaker platformundan katılıyorum. Birçok platformda benim tier seviyem olmasına rağmen daomaker benim en beğendiğim platformlardan biri. Hem getirdiği projeler gerçekten çok kaliteli projeler hem de halka açık ön satışları yapıyor olması açısından gerçekten güzel bir platform olduğunu düşünüyorum. Kısaca özetleyecek olursak daomaker platformu iki tür ön satış yapıyor. Ben bunu tweetimde ayrıntılı bir şekilde anlatmıştım ama anlamayan arkadaşlarımız olmuş. O yüzden video çekerek anlatma gereksinimi duydum. Ki bu doğrultuda talep de çok geldi. İki tür ön satış şekli oluyor daomaker platformunun. Bunlardan bir tanesi Public Show, diğeri de Private Show. Public Show'lar cüzdanında 500 dolar ve üzerinde bakiyesi olanın herkesin katılabileceği, stake veya tier istemeyen bir ön satış şekli. Bu bakiyenin hangi üründe veya hangi ağda olduğunun bir önemi yoktur. Kripto cüzdanınızın genel toplamındaki bakiyenizin 500 dolar üzerinde olması yetiyor ve bunu stake yapmanız da gerekmiyor. Yani bu bakiye ile direkt public show'lara katılabiliyorsunuz. Herkese açık ön satışlara katılabiliyorsunuz. Yalnız bu ön satış türü piyango sistemine dayalı bir ön satış türü. Yani siz public show'lara başvurduğunuzda belirtilen süre sonunda başvurular bittikten sonra kazananlar listesi açıklanıyor. Eğer sizin cüzdanınıza, yani size piyango çıkmışsa mail olarak da alıyorsunuz. Zaten siteye girdiğinizde de gösteriyor bunu. Bunun dışında private show'lar stake yapmanız gereken tier sistemine dayalı bir ön satış türü. Bunun için de böyle bir görsel hazırladım. Public Show'un piyango sistemine dayalı bir ön satış olduğunu ve cüzdanınızda 500 dolar üzeri bakiyenizin olması gerektiğini gösteren ve private show'lar için de garantili alım hakkı veren, stake yapmanızı isteyen ve tier sistemine dayalı bir ön satış şekli olduğunu belirttim. Bunu siz kendiniz de bir yere not alabilirsiniz veya bu videoyu burada durdurup bu şekilde ayrıntılı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Tier alabilmeniz için minimum 250 DAO stake etmeniz gerekiyor. 250 DAO ile 2000 DAO arasında stake ettiğinizde tier 0 elde etmiş oluyorsunuz. 250 DAO ve 2000 DAO arasında alım hakkı tabii ki değişiyor. Yani 250 DAO stake edenle 1999 DAO stake eden aynı miktarda ürün tabii ki almıyor. Daha yüksek stake edenler daha yüksek alım hakkı elde ediyorlar. Diğer sistemlerin diğerlerinde siz buradan kendiniz ayrıntılı bakabilirsiniz. Kendi bütçenize hangisi uygunsa onu alabilirsiniz. Tier sisteminde kısaca bu şekilde özetledikten sonra uygulamalı bir şekilde daomaker platformuna bir göz atalım. Nasıl kayıt olacağız? Neler yapmamız gerekiyor? Bunları kısaca bir özetleyeceğim. İlk önce ön satış platformlarının hangisine girerseniz girin, kesinlikle CoinMarketCap'ten aratıp oradan sitesine girerseniz daha sağlıklı olacaktır. Çünkü bunu daha önce defalarca söyledim ama tekrar söyleme gereksinimi duyuyorum. Direkt Google'a daomaker veya hangi platforma girmek istiyorsanız onun ismini yazıp arattığınızda karşınıza dolandırıcı siteler çıkabiliyor. Buna karşı önlem olması adına kesinlikle CoinMarketCap'ten veya CoinGecko'dan ismi aratıp web sitesine oradan tıklamanız sizin için çok daha sağlıklı olacaktır. Çünkü dolandırıcı sitelerin birçoğu arayüzü orijinaliyle birebir aynı yapıyorlar. Siz anlayamıyorsunuz, yani orijinali mi yoksa sahte mi, bunu anlayamıyorsunuz. O yüzden en güvenli yöntem CoinMarketCap üzerinden aratıp girmeniz. Hemen CoinMarketCap'e geliyoruz. Arama kısmına DAO yazıyoruz ve DAO Maker'ın sitesi, buradan tıkladığımızda DAO Maker'a sol alt tarafta kontrat adresleri ve web sitesi yazıyor. Buradan web sitesine tıkladığınızda bu şekilde karşınıza DAO Maker'ın ana sayfası çıkıyor. Bundan sonra yapmanız gereken buradan DAO Maker'a bir üyelik oluşturmak. Bunun için de sign up kısmı var sağ üst köşede. Buradan bir üyelik oluşturmanız gerekiyor. Mail adresi ve şifrenizle oluşturacağınız bir üyelik olacak bu. Veya isterseniz Twitter adresinizde veya Google hesabınızda da bağlanabilirsiniz. Üyelik oluşturup giriş yaptıktan sonra artık şu kısma tıkladığınızda kendi hesabınızı görebiliyorsunuz. Buradan KYC doğrulamasını yapmanız gerekiyor. Ben bu kısımları ayrıntılı anlatmayacağım. Büyük bir ihtimalle birçoğunuz zaten KYC doğrulaması nasıl yapıldığını borsa üyelikleri oluştururken illaki yaptığınız için bildiğinizi düşünerek çok üzerinde durmadan geçiyorum. Ama KYC doğrulamanızı kesinlikle yapmanız gerekiyor. Üyeliğinizi oluşturup KYC doğrulamanızı da yaptıktan sonra artık buraya cüzdanınızı bağlamanız gerekiyor. Ben MetaMask kullanıyorum. Siz hangi cüzdanı kullanıyorsanız ilk önce cüzdanınızı açmanız gerekiyor. Yani şifrenizi girip açmanız gerekiyor ve arkasından buradan Connect Wallet demeniz gerekiyor. Connect Wallet dediğimizde burada hangi cüzdan adresiyle bağlanmışsanız onu tıklıyorsunuz. Ben MetaMask olduğu için tıkladım. Ben de hemen bağlandı ama sizde hemen bağlanmayabilir. Çünkü ilk defa bağlanıyorsunuz. Sizin cüzdanınızdan bir onay isteyecektir bağlansın mı diye. Onay verdiğinizde otomatik bir şekilde bağlanacaktır. Hesap oluşturup cüzdanınızı da bağladıktan sonra artık tek yapmanız gereken ön satışlara başvuru yapmanız. İlk önce ben public show'ları anlatacağım. Yani herkese açık olan ön satışları. Videonun başında da söylediğim gibi public show'lar cüzdanında 500 dolar ve üzerinde bakiyesi olan herkesin başvurabileceği ön satış türleri. Bunun için stake falan yapmanıza gerek yok. Yani hesabınızı oluşturup cüzdanınızı bağlamanız yeterli olacaktır. Buradan Launchpad kısmına girdiğimizde şu an aktif olan veya geçmişte yapılmış olan ön satışların listesini görebilirsiniz. Ben bu videomda Tnet projesi üzerinden anlatacağım. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz günlerde ben Twitter'dan da paylaşımını yaptım. Gerçekten çok beğendiğim bir proje. Ben de katılıyorum zaten. Ve bu projenin paylaşımını da zaten yaptım Twitter'dan ve Telegram'dan. Oradan ayrıntılı bir şekilde bakabilirsiniz. Başvuruyu yapabilmeniz için ilk önce ana sayfadan Launchpad kısmına giriyorsunuz ve aşağı doğru geldiğinizde gördüğünüz gibi live diyor, bunlar aktif olduğunu gösteriyor. Ve videonun başında anlattığım gibi birçok proje hem halka açık turda ön satışa sunuluyor hem de stakerlar için, yani diğer seviyesi olanlar için ön satışa sunuluyor. Yani DAOmaker platformunu aslında güzel kılan da bu. Yani sadece stakerları ön satışlara katılmıyor. Cüzdanında 500 dolar ve üzeri bakiyesi olan herkesin katılımına olanak sağladığı için DAOmaker platformu gerçekten güzel bir platform. Buradan görüyorsunuz. Biz Public Show üzerinden anlatacağımız için Public Show'a tıklıyorum.
Ve buradan aşağı kısma doğru böyle geldiğimizde burası katılma butonu. Buraya tıkladığınızda katılabiliyorsunuz. 9 gün daha devam edecek bu başvurular. Sonrasında stakerlar için, yani burada tier seviyesi olanlar için başvurular açılacak. Kısma tıklıyoruz. Ben daha önce başvuru yaptığım için şu anda benimki onaylanmış görünüyor. Siz de buradan başvuru yapıp cüzdanınızdan onayladığınızda sizinki de onaylanmış olarak görülecek. Ama dediğim gibi public show'lar piyango sistemine dayalı. Yani size çıkmama ihtimali de var tabii ki. Belirtilen süre sonunda eğer size alım hakkı çıkmışsa bu sayfaya girdiğinizde bu üst kısımdan piyangoyu kazandınız diye bilgi geliyor. Ve sizin yine belirtilen sürede girip deposit yapmanız lazım. Yani o size verilen tahsis miktarını veya almayı düşündüğünüz miktarı deposit etmeniz gerekiyor. Deposit işlemini de tamamladıktan sonra artık sizin yapmanız gereken hiçbir şey yoktur. Ön satış bittikten sonra otomatik bir şekilde sizin hesabınızdan bu bakiyeyi kesip size tokenları tahsis edecektir. Bundan sonrasında yapmanız gereken sadece size ayrılan miktarı girip hesabınızdan claim etmeniz. Account kısmına tıkladığınızda burada katıldığınız projeler veya başvuru yaptığınız projelerin listesini görebilirsiniz. Tenet gördüğünüz gibi benim başvuru yaptığım. Turbos yine aynı şekilde. Bunlar hala ön satışı başlamadı ama başvurumu yaptım. Turbos için mesela deposit işlemimi yaptım. Artık bu kendisi ön satış bittiğinde hesabıma düşecektir. Mesela burada Suipad, bunun da ön satışına katılmıştım ve hesabıma tahsis edilmiş. Burada claim kısmından girip istediğim zaman tokenları kendi cüzdanıma çekebilirim. Az önce de söylediğim gibi ilk listeleme ile belirli bir kısmını çekmenize müsaade ediyor. Her proje için bu farklı oluyor. Bazı projeler %50'sini listeleme ile verirken bazı projeler %20'sini, %10'unu veriyor ve geri kalanını belirli zaman aralıklarına yayarak almanıza müsaade ediyor. Örneğin bir ay sonra veya 6 ay sonra başlıyor ve aylık olarak veriyor. Bazıları da haftalık olarak veriyor. Yani bunu girip her ay çekmeniz gerekmiyor. İsterseniz 3-4 ayda bir çekebilirsiniz veya tamamı bittikten sonra da cüzdanınıza çekebilirsiniz. Public show'lar yani halka açık ön satışlarla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Kısaca bir özetleyecek olursak ilk önce daomaker platformuna girip bir hesap oluşturuyorsunuz ve ardından cüzdanınızı bağlıyorsunuz. 500 dolar ve üzerinde bakiyeniz varsa Public Show'lara başvuruda bulunuyorsunuz. Public Show'lar piyango sistemine dayalıdır. Size çıkması kesin değildir. Çıkmama ihtimali de var. Piyango size çıktığı takdirde belirtilen süre içerisinde deposit işlemini yapmanız gerekiyor. Deposit işlemini yaptıktan sonra kendisi otomatik bir şekilde cüzdanınızdan bu bakiyeyi ön satış bitiminde kesiyor ve tokenları size tahsis ediyor ve belirtilen zaman dilimleri aralığında girip cüzdanınıza bu tokenları çekebiliyorsunuz. Bitirmeden son olarak şunu da söyleyeyim. Piyango şansınızı arttırmak için basit görevler var. İsterseniz bunları da yapabilirsiniz. Örneğin birinin referansıyla girmek şansınızı arttırıyor. O yüzden kendi katıldığım ve beğendiğim projeleri sizinle paylaşıyorum. İnternet projesi üzerinden biz bunu yeniden bir göstereyim hemen size. Buradan girip yeniden Public Show'a tıklıyorum.
Buradan başvuru yaptığınız kısma geliyorum. Burada cüzdanınızı bağladığınızda sizde de böyle bir imleç olacak ve bu sizin artık başvurunuz onaylandığı anlamına gelecek. Biraz aşağı kaydırdığınızda şansınızı arttırabilmek adına buradan kendi referansınızı oluşturabiliyorsunuz veya Twitter'dan takip edebiliyorsunuz. Bildirim zilini açabiliyorsunuz şeklinde bunları siz kendiniz okursunuz. Bu görevleri yaparak piyangonun size çıkma şansını arttırabilirsiniz. Public Show'ları burada bitiriyorum. Umarım anlamışsınızdır. Private Show'lara da kısaca bir değinecek olursak, Private Show başta da anlattığım gibi tier sistemine dayalı, yani stake yapmanız gereken bir ön satış şekli. Bunun için kendi bütçenize uygun tier seviyesini videonun başında paylaştığım görsel üzerinden kendinize bir tier seviyesi belirlersiniz. Belirlediğiniz tier seviyesinin stake miktarını karşılamak için DAO satın alırsınız. DAO'larınızı Ethereum ağı üzerinden stake ederseniz eğer size ek bir gelir verecektir. Yani stake boyunca sizin kazancınız artacaktır. Ama BSC üzerinden de stake yapabilirsiniz. BSC üzerinden stake yaptığınızda stake yapma işlemi sırasındaki komisyonunuz tabii ki çok düşük olacaktır. Ama stake boyunca sizin bir faiz geliriniz olmayacaktır. DAO'ları peki nereden alacaksınız? Kullandığınız borsalarda varsa kullandığınız borsalardan satın alabilirsiniz. Sanırım Gate.io ve MEXC borsalarında şu anda satışı oluyor. OKEx borsasında da olduğunu biliyorum ama diğerlerini çok ayrıntılı bilmiyorum. Siz hangi borsayı kullanıyorsanız oradan incelersiniz. Varsa oradan alırsınız. Kendi borsanızdan almışsanız eğer bunu DAO Maker'ı bağladığınız cüzdana göndermeniz gerekiyor. Ama stake yapacaksanız eğer ve pasif gelir de elde etmek istiyorsanız bu DAO'ları Ethereum ağı üzerinden göndermeniz gerekiyor. Ethereum ağı üzerinden DAOmaker platformuna bağladığınız cüzdan adresinize gönderdikten sonra sol üst kısmından stake kısmına girmeniz gerekiyor. Burada Stake DAO kısmı var. Buraya tıklıyorsunuz. Stake DAO kısmına geldiğinizde artık bu alt kısımdan cüzdanınızdaki DAO'ları buraya yazarak stake edebilirsiniz. Ben bu cüzdan hesabını bu videoyu çekmek için açtığım için şu anda bunun içerisinde DAO'm yok. O yüzden stake yapamıyorum. Ama siz cüzdanınızı bağladığınızda bakiyeniz burada görünecektir. Buradan maksimuma tıkladığınızda stake dediğinizde stake işlemini yapmış olacaktır. Cüzdandan bir onay daha isteyecektir. Ondan sonra stake işleminiz tamamlanmış olacaktır. Stake işlemini bitirdikten sonra artık private show'lara da katılabilirsiniz. Tier seviyeniz var ve private show'lara katılabiliyorsunuz diye public show'lara katılamayacaksınız diye bir kural yoktur. İkisine ayrı ayrı başvuru yapabiliyorsunuz. Projesini beğendiğiniz ürünler geldiğinde ikisinden de başvurunuzu yaparsınız. Public show'lardan alım hakkı çıkmasa bile private show'dan size ayrılan tahsisi talep edebilirsiniz. Hemen yeniden Tenet projesine bir bakalım isterseniz.
Internet projesine geldiğimizde az önce Public Show'yu anlatmıştım. Şimdi de stake yaptığımızı düşünürsek eğer, sizin de bir tier seviyeniz olduğunu düşünürsek eğer, buradan Private Show'a tıklıyorsunuz. Alt kısımda, üst kısımdaki Public Show'ydu. Alt kısımdaki kısma tıklıyorsunuz. Buradan size ne kadar ayrılmışsa görebilirsiniz. Şu anda dediğim gibi bu cüzdanı ben deneme amaçlı çektiğim için bende alım hakkı görünmüyor. Ama sizde burada alım hakkınız görünecektir. Atıyorum size burada 20 dolarlık bir alım hakkı vermiştir. Ama bu maksimum alabileceğiniz alım hakkıdır. Yani buradaki bar %100'ü geçmediği sürece size 20 dolarlık alım hakkı vermişse ve siz bu 20 doları talep etmişseniz direkt 20 doları alırsınız. Ama bu bar %200 olmuşsa size ayrılan 20 doları talep etseniz bile size 10 dolar verecektir. Çünkü iki katı talep olmuştur. Yani şu kısımda size ayrılan talep miktarı kesinlikle alacağınız miktar değil. Dediğim gibi üstteki talep miktarı hangi oranda artarsa sizin alacağınız miktar o oranda düşecektir. Burası sizin alabileceğiniz maksimum alım miktarı. Size 20 dolarlık alım hakkı verildiğini düşünürsek eğer ve siz bu 20 doların tamamını depozit etmişseniz ve sizden sonra bu bar %200 veya 300'e kadar yükselmişse bile size ayrılan tahsis miktarını size tahsis ettikten sonra sizin depozit ettiğiniz fazla kalan miktarı hesabınıza yeniden otomatik bir şekilde atar. Yani 20 dolarlık siz talepte bulundunuz ama size 10 dolarlık alım hakkı verdi. Geri kalan 10 doları kendisi otomatik bir şekilde sizin cüzdan hesabınıza yatırıyor ve bir kesinti yapmıyor. O yüzden buradaki maksimum miktarı gönül rahatlığıyla girebilirsiniz. Private Show için de anlatacaklarım bu kadar. Dostlar, son olarak şunu da belirteyim. Videoyu çok uzattım biliyorum ama bunu da söyleyeyim, öyle videoyu bitirelim. Herhangi bir projeyi incelerken projenin gelip üzerine tıklayıp buradan gelip partnerlerine falan bakabilirsiniz bu şekilde. Veya buradan projelerin tüm detaylarını buradan bu şekilde inceleyebilirsiniz. Listelenme sırasında ne kadarlık token veriyorlar size veya sonrasında ne aralıklarla vereceklerine gelip buradan bu şekilde ayrıntılı bakabilirsiniz. Bu arada birçok kişi sitenin İngilizce olmasından şikayetçi. Arkadaşlar, Google Chrome'dan falan açtığınızda anlamadığınız yerleri gelip buradan Chrome'u Türkçe'ye çevirip tüm her şeyini Türkçe görebilirsiniz. Tabii ki birebir çevirmiyor. Orijinaliyle aynı olmuyor ama işinizi görecektir. Biraz uzun oldu biliyorum, kusura bakmayın ama elimden geldiğince sade bir şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Umarım aklınızdaki soru işaretlerine bir nebze cevap bulabilmişimdir. Yine aklınıza takılan herhangi bir şey olursa YouTube, Twitter, Telegram her yerden bana yazabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Ön satışlar gerçekten bu dönem çok çok kıymetli.
Çok güzel projeler geliyorlar. Ayı sezonu boyunca sürekli projeler birikti. Ön satış platformları da kötü projeleri eleyebildiler. O yüzden ön satış kısmına biraz ağırlık verirseniz sizin menfaatinize olacağını düşünüyorum. Kaldı ki ben de öyle yapıyorum zaten, biliyorsunuz, bunu sürekli paylaşıyorum. Umarım faydalı olmuştur. Umarım işinize yaramıştır. Aklınızdaki soru işaretlerine cevap olabilmişimdir. Herkese bol kazançlar diliyorum.